Bana bir sürü kara para teklifi geliyor ya TikTok'tan. Allah çarpsın her gün yazıyorlar. Abi gir ne olur yüzde otuz vereceğim abi diyorlar. Yok kardeşim. Haram parayla işim yok diyorum. Abi diyor yüzde yüzde yirmi bana ver abi diyor. Yani diyor ki sana diyor ben yüz dolar atayım diyor. Sen bana yirmi dolar ver diyor, anladın mı? seksen sana kalsın abi diyor.
Selamun aleyküm.
Selam, ne yapıyorsun kardeşim?
İyi reis, sen ne yapıyorsun?
Allah ne yapalım kardeşim buradayız.
Bir şey söyleyeceğim, sen Amerika'da yaşıyorsun değil mi?
Evet de kardeşim niye mutlusun böyle sen?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin videoları izle izle yarılıp gülüp bayılıyorum. Böyle bir şey yok.
Şaka yapıyorsun. Ama beni linçleyenler var yani, bunu kimler izliyor, bu hayvan diyorlar.
Vallahi billahi.
Bu Barzo'yu kim izliyor?
Ya bazen bazen şeyi kaçırabiliyorsun, ay- ayarı kaçırabiliyorsun ama ben gülüyorum yani.
Sen kimsin lan beni eleştiriyorsun?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Benim e, yayın açmam normal şartlarda yasak. E,
Neyi yasak kardeşim? Kimsin sen ya?
e, bir bir insan değil, normal yarışmacıyız bir programda.
Nerede bu dayı yarışıyor? Çabuk söyleyin. Kısmetse olur da mı yarışıyorsun lan sen?
Kanka, kanka lütfen küfür etmezsen sevinirim. E, istediğin yorumu yapabilirsin. Çıkacağım zaten birazdan.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Kısmetse olur da sen kime şu an talipsin? Var mı aklında biri?
Kanka çıkmak zorundayım. Çok özür dilerim.
Kardeşim söylesene bana, abin ayarlayacak diyorum. Sen bir söyle ya.
<laughs> E, Gizem'le Gizem'le beraber şu an devam ediyorum.
İsim versene amına koyayım ya. Gizem mi?
Evet ama <laughs> kanka seni izliyorum ve çok gülüyorum ama üzgünüm, çıkmak zorundayım.
At bana numarasını Gizem'in.
Programdan sonra inşallah muhabbetimiz olur. Kendine iyi bak.
Tamam tamam. Bak hele orada şey yapıyor musunuz?
Efendim?
Grup varmış.
Ay ya hayır, kapa şunu, kapa, çık çık.
Yok böyle.